Merhaba, bugün yine daha önce söz verdiğim gibi farklı bir yerdeyiz. Bir mağaranın içindeyiz. Çok farklı bir yer. <laughs> Burası Dim Mağarası. Burada Dim Çayı diye bir yer var. Bir nehir, işte piknik yerleri var. İşte çok soğuk bir su akıyor. Akdeniz'in kar sularının toplandığı. Burası da tam aynı bölgede nehir, işte vadide nehir akıyor. Dağlardan bir tanesinde, işte etraftaki nehrin etrafındaki dağlardan bir tanesinde de bu şekilde bir mağara var. Dim Mağarası ismi. Ve Damlataş Mağarası diye başka bir yer daha var. Orası çok küçük ve böyle hayal kırıklığına uğratacak bir şey insanı. Giriyorsunuz, bitiyor, o kadar küçücük bir şey. Sahil kenarında daha çok turist çekiyor. Bu biraz daha ulaşması biraz daha zor hani bir yerde. O yüzden daha az insan çekiyor. Ama burası çok muazzam yani şöyle bakıldığında mekan olarak. Şu sarkan şeyler, damlayan sular işte dağın içinden, şu an dağın içindeyiz. Dağın içinden damlayan sular yerde şey oluşturuyor. Damladıkça böyle suyun içindeki küçük partiküller minik minik takılıyor işte. Süzüle süzüle bu şeyleri oluşturuyor. Buna damla taş diyorlar işte. Suyun içindeki minik partiküller, kalsiyum, işte kalkerli kayaçlar falan Akdeniz'deki bu yapılara sebep oluyor. Bir de şey, ne diyecektim? Ha, İngilizcesi dripstone bunların. Işık şartları çok iyi değil ama yeterince güzel olduğunu düşünüyorum. Şöyle birazcık daha yürüyeceğim. Çok fazla uzun olmayacak. Ha, bir iki bir şey göstermek istiyorum. Mesela şurada bir tane şey var. Şöyle yerden yükselmiş. Bu şey oluyor. Şimdi yukarıdan su damladıkça damladığı yerde de sarkıtlara yukarıdakiler sarkıt, yerdekilere sütun deniyor. Bir süre sonra işte binlerce yıl geçince bu şekilde alttaki ve üstteki birbirine birleşiyor. Damlarken yukarıdan sarkıt oluşturuyor. Damladıkça da su damlaları bir şey oluşturuyor yerde şu şekilde sütun. Sütun ve sarkıtlar bir süre sonra birleşiyor birbirine. Çok ilginç. Yani sanki bir zaman makinesi gibi. Bazıları yeni başlamış oluşmaya, bazıları damlamış ve oluşumunu bitirmiş. İlginç bir oluşum. Burası çok nemli. Bastığımız yerler, her tarafta uyarı var. Bastığınız yerlere dikkat edin <clears throat> diye. Gerçekten de yakından bakınca da şöyle pamuk şekeri gibi bir yapısı var. Birazcık kazıdığınızda bazı yerlerde kazınmış, içi bembeyaz bunların. Herhalde oksijen ve diğer şeylerle, doğal oluşumlarla biraz kararmış gözüküyorlar. Zaten şöyle bakınca mesela beyaz olduğu gözüküyor bazı yerlerde. İşte yani hani Pamukkale'de bunlar bembeyaz ya, çok aktık için bence orada şey yapamıyor, oksitlenmiyor. Ama burada sabit oldukları için böyle oksitlenip oksitlenip sanırım bu siyah şekli, rengi oluşturuyorlar. Daha siyah, gri diyelim. Bir de şey, burada içeride ilk başlarken göl var. O gölden başladım. İlk çektiğimiz yerde bayağı derin bir göl var içinde. İşte oraya iki tane ortada şey vardı. Sarkıt, şey damlamış işte su yine. Damladıkça oluşturduğu şekil. Anne ve çocuğu diye isim koymuşlar onlara. Bir büyük bir tane de küçük vardı. İşte yani tourist attraction, turistleri çekmek için böyle şeyler yapmışlar. İsimlendirmeler. Yoksa anneyle çocuğun ilgisi var. Taş işte yani. Daha önce başka bir mağaraya girmiştim ben. Bu kadar şey değildi orası. Islak ve nemli değildi. Yani mağaraların da demek ki bulunduğu yere göre şey değişiyor. Orada içeride hem çok dar bir mağaraydı. Yarasa yuvasıydı içi. Özel bir yarasa yaşıyormuş orada. O yarasa koruma altında falan, hani mağara koruma altında. Giriyorsunuz, işte çıkıyorsunuz. Ve bayağı bir şeydi. Buranın iki tane giriyorsunuz, sağ ve sol iki kola ayrılıyor. Bir kol 50 metre, diğer kol 300 metre yanlış hatırlamıyorsam. Ben şimdi 300 metrelik koldan geriye doğru, çıkışa doğru yürüyorum. Başka özel olarak burada görebileceğim, yani gördüğüm ya da söyleyebileceğim ne var? İçerisi çok nemli ama nefes almak zor değil. Başka bir mağarada, mesela Damlataş mağarasında içerisi çok sıcak ve şeydi. Gerçekten böyle nefes alması zordu. Burada o kadar bir etki yok. O güzel. Yani içeride uzun süre durabilirsiniz. Bir de şey, etraftan gezip gezip şeyler, her tarafa bakabilirsiniz.
Genelde işte şu anda Rus turistler çok geliyor. Evet, her tarafta onlar tur arabalarıyla falan. Onları görüyoruz.
Baba, hala bitiyor. Çünkü bunun dolu yok kuzu.
İnsanlar geziyorlar da, aileler. Ben de şimdi çıkışa doğru gidiyorum. Şöyle galerileri gerçekten büyük, güzel. Uzunlamasına bir mağara. Hani filmlerde, oyunlarda genellikle şey oluyor. Nasıl diyeyim? Uzunlamasına değil de ya da ara dar geçişler, sonra büyük bir alan oluyor içlerinde. Burası uzunlamasına tamamen oluşmuş. Düşünsenize, çok yüksekte bir yerdeyiz şu anda biz aslında, dağ başındayız. Belki çıkışta orayı da gösteririm. İşte ve dağın içinde bir oyuk oluşmuş doğal bir şekilde kendi kendine. O oyukta da böyle damlayan sular tavandan, işte dağın içinde toprakla karışmış biriken sular damlaya damlaya bu şekilleri oluşturuyor. Ne kadar çok aynı şeyi söyledim. Bu yüzden bence bu tip yerler bir kere birkaç kere farklı oluşumlar görülmesi gerekiyor. Biraz da coğrafyasını araştırarak işte nasıl oluşuyor, niye böyle oluşmuş falan ilginç olur. Şuradan iniş var. Yani bir yükseliyor bir iniyor burası. Yani ilginç. Dokunmayın falan diyorlar. Ben dokundum bayağı. Bir tane de örnek aldım oradan. Bazı yerlerde ışık kalitesi düşüyor. Olabildiğince en güzel kalitede çekmeye çalışıyorum. Işık ve FPS açısından. Çok hızlı hareket ettirince, daha önceki videoda fark etmiştim. Birazcık böyle takip etmek zor oluyor gözle. Baş döndürücü oluyor. O yüzden daha stabil çekmeye çalışıyorum artık. Buradan sonra biraz daha yürüyerek devam edeceğim. Daha sonra bir de dışarıdaki nerede olduğumuzu anlamanız açısından dışarıdan böyle geniş açılı dağın o taraf, dağın olduğu yeri çekeceğim. Dağdan etrafı daha doğrusu. Ne kadar yüksek olduğunu göstermiş olurum. Çok ilginç.
Yani aslında şurada mesela aşağıya doğru gidiyor. Sadece buradan ibaret değil. Şu araları da süzülebilsen, aralarda da bayağı bir alan var bence. Bakınca mesela şu merdivenin arkasındaki boşluk falan şey gibi ya. <laughs> Minecraft mağaraları gibi. İlginç ya, aklıma Minecraft geldi. Sanki orada küp küp ya her şey. Burada da böyle şey blok blok gibi. Sanki mesela şöyle göstereyim. Gösteremiyorum. Şöyle yapayım. Mesela şu tam ekranın ortasında şu an. Sanki böyle blok blok yerleştirerek yapılmış gibi. Çamurla, hani oyun hamuruyla mı diyeyim artık. Başka bir şey daha söyleyecektim. İşte o Minecraft'ın ne kadar iyi kodlandığını düşünün yani. Her şey prosedürlü yaratılıyor. Ve işte bu doğal olana ne kadar yakın yani bakınca. O yüzden doğadan ilham almak her zaman çok önemli. Özellikle kreatif bir iş yaparken bilgisayarın başında, teknik aksamın başında saatler, yıllar geçiriyor insanlar ama doğadan ilham almak çok önemli. Baksanıza. Mesela bunları görünce bir mağara içi konsepti çizmek ya da işte tasarlamak ya da modellemek için daha böyle bir gerçeğe yakın ya da işte insanlara evet burası gerçekten mağara, mağaralar böyle oluyor dedirtebilir. Şimdilik burada keseyim, bir de dış mekanda çekeceğim. Şimdi mağaranın dışındayım. İşte şu karşı dağı görebiliyorsunuz. Aşağıdan nehir geçiyor. Şöyle orası piknik yeri. Restoran işte piknik yeri falan. Böyle nehir, su vesaire olan yerlerde olur. Böyle olur ya böyle yerler. Şurası da işte şey geliyor. Vadi yarık olan kısım. Buradan nehir Dimçay'ı geçiyor. Dimçayı dediğimiz yer. Şu tünel yol oluyor. İki tane yol var. Bir sağlı bir sollu. Şu sağda işte tünel olan taraf biraz daha yeni yapılmış bir yer. Şöyle birazcık şeyi göstermek istiyorum. Dağları. Çok mükemmel bir şey var. Tam şu sarı kulübe gibi yer, tuvalet. Onun arkasında giriş. Oradan çıkıp geldik. Şurası, şu şeyi çok seviyorum. Şu ortadaki şu blok gibi düşmüş ya. Sanki yukarıdan kopup düşmüş gibi. Buralar oluşurken sanırım volkanik bir takım şeyler var.
Volkanik etkilerle oluşmuş. Bir de şey böyle kaya çok kalsiyumlu ve şey çok çabuk ufalanıp parçalanan bir yer. Kayalar, arazi. O yüzden zaten mağaranın oluşumu o şekilde olmuş. Şurası da Alanya'nın en ikonik yapısı zaten, oluşumu. Alanya Kalesi dediğimiz küçük bir yarımada. Ama böyle çam ağaçlarının o hafif bir ağdalı şeysi var ya, reçineli kokusu. O rüzgarla geliyor, bir de çam ağaçlarının ıslık çalıyor ya hafif hafif. Gerçekten çok güzel. Birazcık şurayı çekeceğim şöyle. Burada bir restoran gibi bir yer var. Küçük tabii, kapalı buralar hep. Ben şu yolu birazcık çekeyim. Belediye işçileri falan oturuyorlar orada. Kapalı burası şu anda da. Çalışma yapıyorlardı. Bu yaz böyle işte şey olunca, turistik yerler genellikle kapalı olunca işte sınırlar falan ya da işte insanlar gelmek istemediği için diyelim ya da hepsi birleşince böyle mekanlarda çok fazla tadilat ve şey yapmaya başladılar. Her tarafta işte bir çalışma, iş makineleri falan var. Buralarda da vardı biraz önce. Tam bir aralık yakaladım, güzel bir gürültü yok. Şu anda da çekiyorum. İşte şurası meşhur Alanya Kalesi, ikonik. İşte burayı gezmiştim bir canlı yayında daha önce. Bu arada sadece YouTube'dan keşfeden olduysa beni ve sevdiyseniz konuşma tonumu, anlattıklarımı, çektiklerimi şeylere bakabilirsiniz. Benim Twitch kanalım var. Onu da linkini veririm. Genellikle sanat, art ve işte kodlama işleriyle uğraşıyorum. Şu sıralar çok fazla şey içindeyim. 3D art ile uğraşıyorum. 3D modelleme, mekan modellemeleri işte daha çok böyle. İnsanlar geliyor böyle işte Türk aileler var, Rus gruplar var ama o kadar az ki. Yani normalde bir şey oldu pardon. Normalde bu mevsimde şeyde çok böyle dolu böyle olmasını beklersiniz. Burası da Panoramik Restoran, bayağı güzel bir mekan. Ups. Kendimi stalklattım böylece. İşte bugünlük burada gösterebileceklerimiz bu kadar.
Sonraki bir içerikte yine daha güzel, böyle güzel bir yeri gezmek isterim. Şimdilik hoşça kalın. Diğer içeriklere de bir bakarsanız ilginç şeyler var. İlgilendiğim her şeyle ilgili bir şeyler çekmeye, yapmaya çalışıyorum. Hoşça kalın.